Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yeni devir roleplay'deyiz. Yanımızda sunucudan yetkili arkadaşlarımız var. Hoş geldiniz beyler.
Eyvallah, hoş bulduk.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Sen de hoş geldin.
Ben de hoş buldum. Abi nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyiyiz Allah'a şükür.
Eyvallah, iyi, seni sormalı.
Sen nasılsın?
İyidir ben de. Arkadaşlar bugün farklı bir sunucu tanıtacağız. Konseptine alışkın olmadığınız sunuculardan bir tanesi. Şimdi abi ben anlatmayayım. Biliyorum ama anlatmayacağım. Siz anlatın. Sunucunun konsepti nedir abi? Yazılı mı? Sesli mi? Medium mu? Hard mı? Birazcık bize ufaktan bahsedin.
Sunucumuz İstanbul'da geçiyor. Hard text, full rol odaklı bir sunucu. Yani bu şu anlık.
Hı hı.
Sistemleri göstereceğiz zaten şimdi.
Aynen.
Sistemleri de gördüklerinde daha güzel olacak zaten.
Bunları da duydunuz arkadaşlar. Bir tane de çekilişimiz bulunuyor. 2015 model Dodge Challenger'ı size veriyoruz arkadaşlar. Katılmak için açıklama kısmında Discord adresi var. Oraya geliyorsunuz. Çekiliş odasına bir göz atın. Ya tike tıklarsınız ya da IC isminizi yazdırırlar size. Ona göre şey olur. Yani abone olun, like atın. İşte onlarla uğraştırmayacağım sizi. Bu arada kendi Discord adresim de açıklamada bulunuyor. Benimle sohbet etmek için arada sırada böyle sese giriyorum <laughs> falan. Sohbet ediyoruz. Yani gelirsiniz arkadaşlar. Yani size kalmış. Açıklamada bulunuyor. Dediğim gibi sunucunun tüm bilgileri de aynı zamanda açıklamada var. Şimdi abi ben sözü size bırakayım. Ne yapacağız? Nereyi tanıtacağız?
Sunucuya ilk girdiğinde sunucu hakkında bilgi almak için F1'e basabilirsin.
Kayra sende.
Evet, bu biraz farklıymış. Ama şu anda tam hazır değil sanırım.
Nasıl yani?
Ben de rastgele bir şeyler yazıyor da ondan.
Allah Allah. Şu an bizde Türkçe.
Random yani. Ha neyse tamam. Arkadaşlar bende sıkıntı var o zaman. Siz ha
Evet, o bir arkadaşımıza da almıştı. Hesabını sıfırlayıp şey olması lazım onun için. Hesabı oluştururkenki olan bir sıkıntı o.
tamam. Tamam. Yani bozuk değil, tamam.
Evet.
Arkadaşlar burada normalde Türkçe şeyler yazıyormuş. Benle alakalı olan bir sorun, sunucuyla alakalı olan değil. Siz gelirsiniz bakarsınız burada sunucuya ilk girdiğinizde.
Aynen.
F2 böyle, F3 birlik, F4'te böyle animasyon şeyleri var. Bunlara bir dakika, bunu göstermeyelim, bu başka bir şey, ERP için bu. Burada dans var abi bak. Paparazzi, Apache, ağır dans, deli, yavaş mod, şöyle değiş. Bayağı güzelmiş yani. Ondan sonra sokak var. Şöyle mesela yaslan varmış, konuşma, bir ton bak böyle bir şeyler var. Şöyle durdur dersiniz. Oturmak için şöyle bak, görüyor musun? Oo hızlı hızlı yapıyorum. Oo bu çok iyiymiş ha. Silah alırsın eline arkadaşlarınla şöyle.
Evet.
Ondan sonra yine böyle çeteler için falan. F1'de Crosshair panelimiz var arkadaşlar. Şöyle F8 böyle, F9 böyle ekrandakileri yok ediyor. Yani SS alırken falan bayağı işinize yarar abi. F10 böyle, oo F10 iyiymiş ama. Yani klasik ama biraz farklı. Giriş uyarısı, cart curt, burada bir ton şey var. Premium özellikler falan bayağı iyi.
Slash marketimiz de mevcut.
Flash market diyelim. Ha evet ama bu arada şu gözüme çarptı. Sanırım donate araç ve donate silah yok. Doğru mudur abi?
Evet.
Donate araba var, donate silah yok.
Ha.
Markette satılmıyor donate araba sadece. O da eklenecek.
Ha tamam. Hemen geldim. E tuşuna bastım. Çöp karıştırılıyor diyor. Bakalım karıştırsın ne gelecek.
Rastgele atabiliyor.
Evet su geldi bu saat.
Giriş yap.
Sonra ATM'ye giriş yaptı.
Oo çok farklıymış.
Evet. Sunucumuzda faiz sistemi var. Bankaya ne kadar para yatırırsan faiz miktarımız var.
Şu an aklımda değil. Ona göre para yatırıveriyor sana.
Bak ben 574 lira yatırdım. Faizle sürekli şey yapar.
Aynen.
Ve örnek veriyorum sizin ATM'nizde yani hesabınızda 10.000 lira vardır. Kısa yollar da var yani. Hızlı 1000 lira yatır, hızlı 1000 lira çek, 10.000, 100.000 falan böyle. Bayağı değişik farklı bir şey yapmışlar. Hoşuma gitti yani. Şimdi burada Zümrüt Kasap var. İçine bir girelim. Burada bir NPC var arkadaşlar. Konuş diyelim. Ha bakın böyle. Şu anda böyle. İleride değiştirilebilir. Hatta benden size bir öneri abi. Bunu yapar mısınız bilmiyorum ama mesela buraya bir kasap mesleği ekleyin. Örnek veriyorum bir araçla şeye gelir. Şuraya mesela bırakırsınız yükü falan böyle. Değişik şeyler yapılabilir.
Olabilir, olabilir, evet. Yarış sistemimiz var. Onu gösterelim istersen.
Evet bakın 5'ten geriye doğru ananı avradım. Saydı. Başladı abi. Bak şimdi yarışıyoruz mesela. Bu şekilde. Ama abi bayağı uçtu gitti, bir şeyler yaptı.
<chuckles>
Allah!
Evet, şu an bana 5K geldi mesela.
Aynen benden de gitti para abi. Bayağı iyiymiş. Arabayı bir çarptım. Araba darma duman oldu yani kaza rolleri için falan. Bayağı iyiymiş.
Evet.
Şimdi bu Air kumandasını aracın envanterine atıp aracın içine bin. Eğer aracın içinde attıysan bir kere inip binmen yapman lazım. İnip bin.
Yazdım. Ha burada kumandası çıktı bak yukarı kaldırma. Yalnız bunu siz kendinize göre ayarlamışsınız. Bu bayağı hoşuma gitti.
Evet. Onun tasarımı bana ait.
Şimdi mesela oo iyi abi güzel. Bak buradan şöyle iki tarafı kaldırabiliyoruz. Şimdi şöyle bir yapalım da. Tamam bir şeyler yaptım. Slash KM yazdım. Şu an arabanın kilometresi 1 kilometre 645 metre yapmışız abi.
Aynen.
Şöyle mesela bir daha KM yazayım. Bak 2 kilometre oldu. Mobese 1 burayı gösteriyormuş.
Mesela şu an neredesin?
Şu an 1'deyim abi.
Konum değiştirebiliyorsun. Bunu
Ha tamam evet. Bak mesela dur bekle abi. Az önce bir kişi. Heh, bak abimiz şu an 2'de böyle duruyor abi. Gayet güzel.
Ben mi geçiyorum şu an?
Aynen şu an ileri geri yapan kimse artık. Şerit çekme modu açıldı diyor. Bitirmek için slash şerit diyor. Yani örnek veriyorum arkadaşlar. Burada bir olay mı oldu? Bak şöyle yaptım abi. Tamam mı? Slash şerit yazdım. Bitirdim. Bak gördün mü? Evet slash mekanik bu şekilde arkadaşlar. Jant arayüzü falan böyle. Farklı farklı jantlar varmış gerçekten.
Evet.
Bayağı iyi. Şöyle tekrar mekanik yazdım.
Jantların resimleri de var aynı şekilde orada.
Aynen. Böyle. Yine burada arkadaşlar spoilerlar bulunuyor abi.
Resim.
Bunları mekanik arkadaşlarımız araçlarına takabilirler. Gayet güzel.
Evet. Bu mesleği yapabilmek için öncelikle İGS'den kazma satın almamız gerekiyor. Ben şimdi sana kazmayı vereceğim.
Ha.
Aynen, biz sana verelim.
Şöyle ben sana verdim kazmayı.
İGS'den alabilirler 500 TL'ye.
Komut.
Aynen.
Arkadaşlar ben Bunun eski halini biliyorum. Yine bilen arkadaşlarımız vardır. Sistem bayağı güzel hale getirilmiş.
Hepsinin süresi aynen.
4 tane alan mevcut.
Bakır daha uzun kömüre göre kazılıyor. Altın en fazla uzun süresi. Demir de ondan az. Hani süreye göre kömür en azı. Biz video kısa olsun diye kömürü gösterelim. Sen diğerlerini istersen bakır da göster. Diğerleri mesela altları falan evet.
Evet, uzun. Tamam, işlemeye geçin abi o zaman siz, ben de hemen.
Tabii ben hemen seni çekiyorum. İşleme yardım yazarak yardım alabilirsin.
Aa, evet, bayağı iyi olmuş bu. Hemen kömürü işleyelim abi. Bu arada kaç tane topladıysanız o kadar yazmanız gerekiyor. Arkadaşlar işlemelerimizi yaptık. Envantere bu şekilde geliyor. Buraya geldik.
Buraya slash sat komur.
Slash sat. Bakayım, yazdım. Aa, bak bakırdan 275 aldım. Kömürden 150 aldım. Hepsinin şeyine göre farklı.
Evet. Burada bir mesleğimiz mevcut.
Ganyan Bayi'ye geldik arkadaşlar. Burada iki tane NPC varmış. Birine konuş dedim. Ha, burada bir at yarışı desek daha doğru olur. Ben şimdi burada bak Şah Batur, Gül Batur ve Bolt Pilot var. Ben şu sarılıya oynayacağım. O biraz şey gibi geldi, iyi gibi geldi. İnşallah o kazanır. 10 saniye sonra açıklanacakmış. Bekleyelim. Evet, vallahi kazandı ha. Normalde denk gelmez.
<chuckles>
1500 lira kazandık. Şimdi konuş diyelim. Ha, burada da aynısı var. Bir kişi sağda, bir kişi solda oynar.
Evet.
Bu sefer de kırmızı kazanacakmış gibi geldi. Bakalım kazanırsa kazanır. Eğer öyle bir şey olursa artık bu sunucuda sizlerle canlı yayında böyle bahis mayıs oynarız diyecektim. Kaybettim.
Neyse şansım buraya kadar boş ver.
<laughs> Evet, hadi.
Bu kadar diyelim. Yani daha çok tanıtacağımız sistemler var, oraya ekleyeceğimiz şeyler var.
Hı hı.
Ama oyuncularımız gelip görsün onları da. Bizden bu kadar yani videodan. Herkesi bekleriz.
Arkadaşlar bunları da duydunuz. Yani rol için açılan bir sunucu.
Evet, tamamıyla rol odaklı.
Hı. Yani rol yapacak arkadaşları bekliyoruz kısaca. Kendinize iyi bakın. Biz ufaktan kaçıyoruz arkadaşlar. Sunucunun tüm bilgileri ve kendi Discord adresimde açıklamada bulunuyor. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Videoyu başından sonuna kadar izleyen agalarıma, kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.